Hazır mısın? <laughs> Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Nereye geldin sen böyle?
Kafeye.
Ha. Çok güzelmiş kafe ama.
Ama bu çekmece açmıyor.
Çekmece açılıyor.
Açıyor.
Evet, bak burada.
Zaten buraya bir bardak.
Wow. Çaydanın çok güzelmiş Karan. O kapanmaz ki böyle. Böyle dene bakayım. Yine kapanmaz bence.
Kapanır.
Kapanmaz çünkü bardak şişko. İstersen içeri gidip oraya da bakalım neler varmış. Ne dersin? Ha?
Anne. Tabii yemek.
İçeride neler vardı? Gel gidip bakalım.
Bence bu suya mı?
Islak mendil o sığar, evet.
Şimdi bunu kimse suya saklayacağım.
Sakla sakla, kimse almasın, aynen.
Sakladım.
Tamam.
Şimdi bir şey saklayayım.
Gel gidip getirelim saklamak için.
Tamam.
Hadi.
Malzeme peçete.
Peçete mi? Gel.
Evet.
Tamam. Hadi koş. Dur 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 dur. Hadi çekiyorum o zaman seni. Dans mı ediyorsun? Ha? Vinç yok. Uçak var burada. Nerede uçak? Bakayım. Wow, Karan.
Giyiş yerde.
Ne?
Giyiş.
Giriş mi? Karan uçak ne güzelmiş bak, gördün mü?
Peçete yerde.
Kim?
Peçete.
Ha, dur. İstersen sana şöyle peçete verebilirim. Al.
Tamam.
Tamam.
Şimdi
Bir de istersen şöyle pipet verebilirim.
tamam.
Bir de gel bakalım şuraya, buradan ne alabiliriz gel. Wow, bisiklete bak Karan.
Ama şimdi bizim
Bizim yerimize mi gidelim?
evet.
Ha, tamam. Hadi gel gidelim. Hadi.
Yerde.
Böyle çıkıştan çıkacağız. Sağa döneceğiz.
Sağ yerde.
Gel.
Baba yapıyor.
Gel. Hadi git. Orada değildi. Burası bak. Hop. Oy, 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 yardım et Karan.
Sonra bir daha yayın.
Bir daha mı? Tamam. Ama orada içeceklerimiz geldi. Gidip içip sonra bir daha gidip alıp gelelim.
Hayır hayır.
Neden? Hadi kapat. Kimse almasın.
Tamam.
Sessiz. Dur dur bir saniye dur. Sıkıştı sanırım. Dur. Bakayım. Islak mendil burada, bu burada niye kapanmıyor?
Bekle bekle bekle, ben yardım edeyim, dur.
Bir daha yayayım.
Tamam. Hadi gel gidip babaya söyleyelim biz buradan bir şeyler sakladık diye.
Kapamadı. Kapamadı.
Tamam sen çekil oradan, ben kapatayım. Çekil oradan.
Aa,
Çekil oradan, ben kapatayım. Tamam. Bak kapattım. Kimse alamayacak şimdi.
tamam.
Hadi gel.
Ama onu açıyor. Ama onu kilitlemeyeyim.
Kilitlemedik ki, öyle duruyor. Peki buradaki açılıyor mu Karan? Açılmıyormuş.
Açıyor.
Bu da açılmıyor. Hadi gel gidelim babanın yanına.
Hayır.
Evet. Neyi?
Sen de kapıya geldin çünkü bu.
Çıkarabilirsin. Evet, sıcak mı?
Tamam. Evet.
Tamam. Dur. Çek elini.
Kapı değil ya.
Evet.
Ay.
Hadi arabalarını saklayabilirsin şimdi.
Tamam.
Yavaş yavaş yavaş.
Şimdi ama
Ha, az sana çektim biraz.
açılmıyor.
Dur ben yardım edeyim. Ah. Hadi sakla arabalarını bakayım.
Kimse almasın.
Evet, kimse almasın, tamam mı? Hadi koy.
Baba almasın.
Koy koy arabaları koy. Sakla. Şöyle. Şöyle dur, düzeltelim birazcık dur. Heh, tamam. Kimse alamayacak şimdi.
Ay sen tekrar
Ha?
sana marketten aldıklarımı söyleyeceğim.
Marketten aldıklarımızı tamam.
Evet.
Tamam ama biraz gidip oturalım.
Hayır.
Ama gidip gelip gidip gelip olmazsa abiler kızar. Burası kafe ya anneciğim. Tamam mı? Karan bu kaç numara bu? Evet. 6.
Altı.
Evet.
Senin marketten aldıklarımı göstereceğim. Şurada bir şey var. Sürpriz var.
Hadi aç bakayım neler var. Hadi.
Ama senden iyi ki doğdu ya.
İyi ki doğdun Karan. İyi ki doğdun Karan.
Aa! Şey buldum.
Bakayım. Wow, bir sürü şeyler var. Pipet var, ıslak mendil var, peçete var, arabalar var. Vay canına Karan, harika.
Şimdi sana iyi ki doğdu yapacağım.
İstersen şu çiçekleri de oraya koyabilirsin. Ne dersin?
Ama onunla oraya sığmaz ki.
Sığar. Bak.
Tamam.
Hadi sakla onları oraya. Al bakalım.
Kimse almasın çiçek.
Dökülmüş ağaçtan. Şu ağaçtan dökülmüş. O yüzden onları oraya sakla.
Nerede ya?
Hayır hayır hayır. Ben oradan almadım. Dökülmüştü. Buradan aldım bak. Hepsini verdim sana.
Nerede?
Başka yok ki anneciğim. Başka yok orada. Tamam kapat kapat, kimse görmesin. Kimse almasın.
Sen iyi ki doğdun anne.
İyi ki doğdun anne.
Kurban annesi.
Burada sürpriz var.
Bakayım. Bana Karan iyi ki doğdun yapmış. Bakayım. Oy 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 oy. Wow, çiçek, bir sürü şeyler var Karan.
Burada da var.
Teşekkür ederim anneciğim. Hey Karan.
Ne?
Aa, balonun ne kadar güzelmiş. He? Sandalyeler senin mi?
Evet.
He.
Mavi.
Evet.
Kırmızı.
Turuncu.
Ay kırmızı.
Kırmızı bu top bak, kırmızı top.
Hayır.
O turuncu annem. Bu ne renk bu?
Ha.
Pembe, evet.
Şimdi.
Hey Karan.
Ne?
Sen neredesin?
Hasta oldu.
Hapiste mi?
Evet.
Ay Allah korusun. Yardım edin. Karan'ı çıkarın buradan.
Ama istersen bunu açayım.
Açılmaz ki bu.
Onu açayım.
Bu çok çok sağlam yapılmış. Ben bunları açamam ki.
Onu açarız ve bunlar çıkar.
Ben seni buradan kurtarabilirim anca. Gel kurtarayım gel. <laughs> Hayır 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 hayır. Alma onları.
Hı?
Hadi otur sandalyene bakayım. Hangisine oturacaksın? Pembeye mi? Pembe kızlar için ama. İstersen maviye oturabilirsin. Mavi. Gol. Gol.
Sen
Al hadi gol yap al. Gol.
de turuncuya otur.
Turuncuya mı?
Ama sen burada kırmızı var mı?
Oturdum. Kırmızı yok. Sadece turuncu var. Mavi var. Bir de pembe var.
Anne sen içeride bana hasta. Hasta. Ben hasta oldum.
Sen hapiste mi oldun?
Evet.
Neden hapse girdin sen?
Şimdi burada sandalye.
Sandalyeleri sormadan mı çıkardın?
Evet.
Seni o yüzden hapse mi attılar?
Evet.
Ama nasıl çıkaracağım ben seni şimdi? Aa, buradan mı?
Evet.
Karan. Arabalarını buradan alalım. Yoksa unuturuz. Götür babaya verelim. Çantamıza koysun.
Hayır.
Tamam. Kapatayım mı o zaman bunu?
Evet.
Burada mı saklayacaksın şimdi?
Evet.
Tamam.
Kimse almasın diye.
Tamam, kimse almasın.
Anne ben hasta oldum.
<laughs>
Sen de gel.
Ben de hapisteyim. Aa, ne yapacağız şimdi? Bizi kim kurtaracak?
Sen içeride, sen ne oldun?
Şimdi ben hapiste kaldım. Kurtar beni. <laughs>
Sen kızsın ya.
He.
Sen bir otur.
Tamam. Oy, oturdum.
Ben de bunu
Sen de oğlansın, oraya otur, evet. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın? Ne yapıyorsun?
İyiyim. Oturuyorum.
Nereye geldin sen?
Kafeye.
Ne yaptın kafede?
Bu dolap var.
Evet, burada bir dolap var. Bu dolaptan çıkardık ya biz şeyi, sandalyeleri, değil mi?
Adayım.
Evet.
Bunu boyayacağım, boyayacağım. Bunu kırmızı boyayayım.
Kırmızıya boyayalım.
Evet.
Ama turuncu bu. Boyayamayız ki.
Boyayayım. Boyayayım.
Puantiyeli bir balon da varmış. Vay canına.
Ama bir.
Uuu, uçuyor bak uçuyor.
Anne.
Uçtu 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 uçtu. Uuu, gitti masaya gitti. Yakaladın mı onu? Yavaş yavaş. Düşersin hey, dönme. Dönme düşersin. <laughs> Hey. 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 Dönme diyorum, gel buraya. Gel dedim sana ya. Gel dedim. Vay.
Ben hasta oldum.
Sen hapiste mi oldun? Ay nasıl kurtaracağız seni?
Sen bana al diye.
Ne yapayım?
Al diye. Ben hasta oldum.
Hapsoldun mu?
Evet.
Ya mahsur kaldın orada. Ne yapacağız şimdi? Karan, duvarda neyin resimleri var? Oo, baksana. Kapadokya'da uçan balonlar gibi hem de. Vay canına, bir sürü uçan balonlar var. Yavaş. İn aşağı, aşağı in. Hop.
Anne.
Efendim.
Mavi turuncu pembe
Evet. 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 Şimdi Rusçasını söyle. Как? Это какой цвет? На русском скажи. Синий.
Siyah.
Оранжевый.
Ayvar.
Розовый.
Yol.
Şimdi İngilizcesini söyle. İngilizcesini. Blue.
Ama istersen onu koyayım ve kırmızı olur.
Olur.
Bu da turuncu olur.
Tamam. Tamam. Koy balon da otursun o zaman. Otur balon, tamam mı?
Evet. Ben pembe oturuyorum.
<laughs> Hadi şimdi İngilizce renkleri söyle bakayım. Blue, orange, pink. Söylemedin. Neyse tamam. Hadi gel babaya balonumuzu gösterelim yine.
Hayır, hayır.
Dönme dönme, düşersin bak, başın döner. Başın döner. Başın döner. Başın döner. <laughs>
Anne ben çok yoruldum.
Otur o zaman dinlen.
Hangisinden?
Bilmem hangisi istiyorsa.
Buna.
Tamam.
Sen de yerde otur.
Tamam ben de buraya oturdum.
Benim ağaç var ya.
Oh ben de çok yoruldum.
O da kız ya.
Aylis mi?
Ne? Ebe.
Evet o da kız. O pembeye mi oturmalı?
Ebe.
Tamam.
İkimiz aynı olacağız.
Tamam.
Ama şey iki.
Aylis evinde.
Ebe değil mi?
Evet.
Hayır gel.
Aylis gelemez ki, evinde o.
Gelsin.
Nasıl gelecek?
Uçak ya.
Uçakla mı? Ama o kadar uzak değil.
Evet.
Uçağa gerek yok. O bence arabayla da gelebilir, biliyor musun?
Arabayla gelsin.
Ama uyuyordur şimdi. Geç oldu çünkü, biliyor musun?
İstersen biz yarın Aliz'le görüşebiliriz gündüz. Ha? Ne dersin?
Karanlık olacak.
Karanlık olunca mı görüşeceksin? Tamam. İyi hadi, hadi o zaman öbür tarafa gidelim. Gel. Hadi kalk. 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 Kalk.
Aa,
Kalk dedim. Tamam, ben gidiyorum o zaman. Bay bay.
ay ay gel.
Neden?
Ah, oldu. Ay sen içeri.